Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi korkunç anne ve korkunç bebek adaları var ve onları büyütmeye çalışacağız ve yumurtalarımızı korumaya çalışacağız. Korkunç anne adasını Gürol, korkunç bebek adasını da Tombiş'le ben yöneteceğiz arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Gürol, şimdi senin adanı Tombiş'le birlikte mahvedeceğiz, tamam mı? Yumurtanı da çok kötü kıracağız bir kere. Duydun mu beni?
Asıl ben sizin adınızı yok edeceğim. Bekleyin siz. Korkunç annesi bu yarışmayı kazanacak. O yumurtandan senin omlet yapacağım.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Ne diyorsun ya? Sen işi biteceğiz oğlum.
Evet bir kere.
Ya Tombiş sen bir sus. Topak Tombiş.
Şöyle arkadaşlar. Ya sensin be Topak. Düzgün konuş benim Tombiş'imle. Şöyle arkadaşlar. Hemen hızlıca hızlıca alalım.
Ya Gökçe bana bak çok sinirlendim ben buna. Hemen şimdi gideceğim onun ben hediyesine yumurta kıyacağım. Hemen sana söyleyeyim bak he.
<laughs> Kır Tombiş'im kır. Hak etti valla. Gürol Topak bir kere.
Tombiş sen bir ilk önce kilo ver, tamam mı? Şişko Tombiş, yarım kilo Tombiş.
Ya bak ne sinirleniyor ya bu ya.
Ya ne diyorsun sen ya? Bak düzgün konuş. Sinirlendirme Tombiş'imi ya. Allah Allah ya. Tombiş sen ona bakma, tamam mı? Bir kere sen gayet fitsin. Fit. Fitsin sen bir kere.
Ha, aynen kesinlikle öyledir.
Şöyle ben de şuraları böyle yol yapayım köylünün yanına gidebilmek için arkadaşlar. Çünkü adamımızı büyütmeye bayağı ihtiyaç olacak çünkü. Çimen falan almam gerekecek arkadaşlar. Şöyle köylünün yanına o yüzden yol yapayım. Gürol sen de Tombiş'e bir daha bulaştığını sakın görmeyeyim.
Oo.
Duydun mu beni? Evet, yolumuz hazır.
Ne bulaşması? Onu şimdi ben aşağıya atacağım.
Aa, hiçbir şey yapamayacaksın bir kere sen benim Tombiş'ime. Şöyle arkadaşlar şuradan 3 tane alıyorum. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi gideceğim ve adamı büyüteceğim. Adamız seninkinden daha büyük olacak bizim, tamam mı? Şöyle. Aa,
Ben de adamı büyüteceğim şimdi.
ama önce onun yoluna giden şeyleri yapacağım.
Görürsün.
Şöyle şuraya da şunlardan yapayım arkadaşlar. Şöyle. Onun, çünkü benim yumurtamı korumam lazım.
Oo, bir sürü çimen aldım ben.
Ya istediğin kadar al. Ben şimdi hemen hızlıca yumurtamı şöyle koruyayım da.
Hadi bakalım Gökçe Bey'e. Biz yumurtamızı koyalım ondan önce.
Evet şöyle koruyalım şöyle.
Ondan sonra bize yapalım tamam mı?
Tamam merak etme sen. Şimdi çok güzel koruyacağım şöyle. Hadi bakalım Tombiş sen yap bakalım şöyle. Şöyle ben de şuradan gideyim de güvenli şeyler alayım arkadaşlar. Çünkü yumurtamızı korumamız lazım. Şöyle ben de cam alayım arkadaşlar. Çünkü yumurtamı çok güvenli yapmam lazım.
Gökçe abla ben koyuyorum ya.
Yoksa Gürol mahvedecek.
Yumurtamızı koyuyorum ya ben yumurtamızı koyuyorum ya.
Tamam o zaman sana ben cam da vereyim. Yumurtayı sen güzelce koru, tamam mı Tombiş'im? Bak al.
Tamam değil ya ben cam var. Ben şimdi yumurtayı çok güzel koyacağım sen merak etme.
Al, al bakalım şuraya camlar koydum, tamam mı? Al Tombiş'im şunların hepsini. Güzelce yumurtayı koru. Şöyle.
Oh bir şey var ya. Yumurtayı kıyamayacaksın ha. Sen aklıyor.
Evet kıramayacaksın.
Ya bak Tombiş.
<laughs> Tombiş sen de öyle deme vallahi, abartma, sinirlendirme sonra Gürol'u. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi adamı kocaman yapmam lazım. Bize bu ada yetmez. Ama acaba adamın adı ne olsun? Hala bulamadım vallahi ben. Sizce arkadaşlar yorumlara yazın. Adamın adı ne olsun? Şöyle şurayı da yapalım. Ben bilemedim vallahi. Bir türlü aklıma bir şey gelmiyor.
<laughs> Öksürürken aşağı düşüm ya.
Ah Tombiş. Ya Tombiş ne yaptın?
Ya Tombiş.
Aşağı mı düştün? Allah seni ne yapmasın Tombiş.
Öksürürken aşağı düşmüş.
Vallahi ya şöyle şuraya da koyayım. Şöyle. Evet yeterince büyük olmaya başladı bile arkadaşlar. Çok güzel olacak. Gürol benim adam seninkinden daha büyük olacak. Duydun mu beni?
Ya yo, benim adam bir kere daha da güvenli olacak.
Evet bir kere. Hayır bir kere.
Bekle sen bekle.
Benim adam daha da güvenli olacak.
Ben gideyim de şimdi yumurtamı korumaya başlayayım Gökçe Hanım.
Şöyle şurayı da yapayım. Sen daha Yumurtanı korumadın mı? Bak bizim yumurta çoktan koruldu bile. Biz adamımızı büyütmeye bile başladık.
Niye bekle bekle sen şimdi gideceğim o şeyin yumurtanı kıyacağım. Bekle de sen.
Aa olamaz, şuraya koydum.
Ya Tombiş, anca böyle boş boş konuşursun.
Hah şöyle. Ya ne alakası var bir kere?
Ama icraatı gelince bir şey yapamazsın.
Yo Tombiş korudu bir kere.
Tombiş, topak.
Tombiş korudu. Ya topak deme Tombiş'ime benim. Allah Allah, sensin topak. Şöyle şuraları da büyütelim.
Topak, Tombiş. Futbol topu Tombiş, futbol topu.
Aa ne diyorsun sen ya?
Sen şimdi top.
Bak düzgün konuş, sinirlendirme.
Sen şimdi sen de voleybol topusun sen. Voleybol topu la.
<laughs> Voleybol topu Gürol, voleybol topu Gürol.
Sus lan.
Yapsın ya.
Topaksın sen Gürol bir kere. Topak Gürol, topak Gürol, topaksın sen.
Böyle adamı büyüteyim de biraz daha göreceksiniz siz şimdi. Bekleyin bekleyin siz.
İstediğin kadar büyüt, bizim kadar büyük bir adam olamayacak. Bizim şimdiden çok büyük olmaya başladı bile, tamam mı?
Gökçe abla ben acı büyütüyorum tamam mı? Bak görüyor musun? Ben şimdi acı buradan büyütüyorum böyle. Sen de şimdi bana çimen git.
Evet.
Çimen çimen. Çimen git bana Gökçe abla.
Tamam. Tamam, şimdi biraz daha kazıyım getireyim şöyle. Şuradan kazıyım arkadaşlar. Çok hızlı olmamız lazım. Gürol'un yumurtasını mahvetmemiz için bunlar lazım arkadaşlar. Şöyle şuralara da koyayım, iyice kazıyım kazıyım kazıyım. Çünkü ev yapacağız. Ev için de bir şeyler almamız lazım arkadaşlar. Şöyle şuraya alayım hemen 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 şöyle kazıyım arkadaşlar. Şuraları da koyayım şöyle.
Oh! Yumurtam çok güvenli olmaya başladı bile.
Evet, şimdi benim de çok güvenli olacak bir kere, tamam mı? Şöyle şurayı da koyayım.
Ya sizden olsa olsa ancak kaka takımı olur be.
Köylü merhaba. Ha, ne diyorsun sen be? Sensin bir kere kaka olan, tamam mı? Şöyle şuradan çimen alayım.
Buyur ablacığım, ne almak istersin?
İki tane çimen alacağım. Ondan sonra bir de şey alacağım. Tahta alacağım. İki tane tahta alacağım şöyle.
Tabii ki ablacığım, buyur istediğini alabilirsin. 1 milyon 1 milyon gene vatandaş gel 1 milyon.
Tamam. Aldım şöyle. Şunu alacağım. Bir tane de şöyle şunu alacağım. Aa, onu almaya param yetmedi. Neyse ben biraz daha para biriktirip getiririm, tamam mı? Tombişim sen adayı yeterince büyüttün mü?
Tamamdır ablacığım benim.
Evet tamam, şimdi aldım şöyle. Şurayı da kadar da büyüteyim iyice. Arkadaşlar çok güzel büyütmem lazım.
Ne ben yumurtamızı koyayım Gökçe abla.
Tamam tamam, koru sen, yumurtamız yeterince korunmalı. Şöyle biz de hızlıca adamızı büyütelim arkadaşlar.
Oo! Ben de bayağı bir kasayım şuradan da. Benim yumurtam aşırı korunaklı oldu çocukken, şimdi kendime bir tane minik bir ev yapacağım.
Şimdi benim senin var ya yumurta 2 dakikada kırılacak, tamam mı? Bizim evimiz çok daha sağlam senden, duydun mu? Gürol bizi. Şöyle şuraları da yapayım.
İstediği kadar sağlam olsun. Ama bana işlemez.
Evet bizimki çok daha sağlam. Bir kere işler, tamam mı? Şimdi senin yumurtandan sucuklu yumurta mı yoksa omlet mi yapacağım onu düşünüyorum ben. Sen ne yapacaksın Tombi?
Ne?
Sence ne yapalım?
Bence pastırmalı yaparım. Pastırmalı yumurta. Pastırmalı yumurta çok seviyorum ne ben?
Pastırmalı mı? Ha iyi tamam, pastırmalı olsun yumurtasından. Pastırmalı omlet yapacağız bir kere Gürol'un. Şöyle şuraları da yapalım.
Öyle şimdi pastırma yumurtalı omlet yapacağız ya. Yumurta yapacağız yumurta.
Evet senin var ya yumurta da yapacağız. Hatta kek bile yaparız. Kek kek. Öyle düşün yani, senin yumurtanı öyle kıracağız.
Ya arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Bunlar ne kadar da boş konuşuyor.
Bir de alakası var.
Ama şimdi kazanan belli olacak zaten, göreceksiniz.
Biz kazanacağız Tombiş'le bir kere. Biz kazanacağız. Şöyle arkadaşlar şuraları da şöyle koyayım. Şuradan da alayım arkadaşlar. Vallahi evimizin çok güvenli olması lazım arkadaşlar. Şöyle şuraları da yapayım. Evime de gelemezsin. Sen şimdi benim evimi de kırmaya kalkarsın. Şöyle şurayı da yapayım.
Evet, evini de kıracağım ben seni, bekle sen.
Hayır bir kere hiçbir şey yapamayacaksın şöyle. Burayı da yapayım şöyle. Şuraya da gideyim.
Oğlum ilk önce git kendine don elle. Donun yok daha kendine.
Aa olamaz.
Don elle kendine.
Ha, donun mu yok ya Tombiş sen de ne diyorsun?
Ya şöyle. Şurayı da yapayım. Şurayı da şurayı da. Şöyle. Olamaz ya, tahtam çok azaldı. Gidip hemen tahta almam lazım kendime.
Aa, ben bir sürü şey yaptım şimdi arkadaşlar. Burayı yapacağım. Şöyle büyütelim odamızı bakalım şöyle.
İstediğin kadar büyük bir kere, tamam mı?
Tamamdır.
Bizden daha güzel olmayacak senin. Bizimki çok daha güzel olacak.
Daha güzel olacak, daha güzel olacak, daha güzel olacak, daha güzel olacak.
Şöyle kazıyım kazıyım da bakalım. Çok güzel olacak bir kere benim adam. Çok büyük olacak. Evim de çok büyük olacak. Şöyle iyice kazıyım Tombiş. Kaz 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 kaz. Bana yardım et Tombiş. Şöyle.
Gidiyorum ya, dur ben de şöyle kazıyım bakalım. Gel kazarım bakalım şöyle kaç kaç.
Kaz kaz bakalım şöyle. Kazıyorum kazıyorum ben, sen merak etme. Şöyle şunları da alayım arkadaşlar. Şuradan bayağı bir kazmam gerekecek arkadaşlar. Evet kazdım. Şimdi köylünün yanına gideyim de şöyle tahta alayım.
Ben şimdi buraya evimi yapıyorum Gökçe buraya. Küçük küçük bir ev yapacağım.
Sen daha evini yapmaya başlamadın mı? Akılsız şey seni. Şöyle bir de şundan alacağım arkadaşlar.
Yok.
Şöyle şundan alayım. Bir de şey almam lazım. Kazma almam lazım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım. Başka ne lazım bana? Ha, bir de kapı lazım arkadaşlar. Şöyle bir de kapı alayım. Tamamdır. Benim işim bitti. Şimdi şöyle.
Gökçe abla ben de cihar alacağım cihar. Şimdi gideceğiz Gökçe abinin yumurtasını kıracağız tamam mı? Ben cihar alıyorum, şehir alıyorum ben. Kırıç aldım.
Tamam sen merak etme. Biz şimdi çok güzel yapacağız, tamam mı Tombiş? Sen hiç merak etme. Gürol'un yumurtasını mahvedeceğiz. Şöyle kıralım. Şuraya da kapı koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet bakalım çok yeterince güvenli olmaya başladı bile, tamam mı? Şöyle şuraya da koyayım arkadaşlar. Evimin üstünü kapatmam gerekecek şöyle.
Bak Gökçe, ben ev yapıyorum şu an, görüyor musun?
Bakayım senin evine. Oha! Bir kere bizimki daha büyük, tamam mı? Bizim ev çok daha büyük. Şöyle şuraya da koyayım arkadaşlar. Hızlıca Gürol'a yetişmem lazım. Evimi hızlıca bitireyim şöyle. Şöyle şuraya da bitireyim şöyle.
Yatak da koydum evin içine.
Yatak da mı koydun?
Sandık da koydum.
Ben de yatak koyacağım. Benden özenme, tamam mı? Şöyle şurayı da kapatayım arkadaşlar.
Yo, ben sana özenmedim. Sen beni özendin asıl.
Hayır bir kere özentisin sen. Şöyle şuraları da kapatalım. Tombiş sende tahta var mı ya Tombiş?
Ya öyle deme.
Acaba tahta lazım bana.
Bekle ben. Hadi ben Gökçe abla. Bekle dur vereceğim sen şimdi. Bekle gidip alıyorum.
Tamam. Tamam git al gel kocaman, ben de şuraya gideyim şey yapayım. Şöyle yatak koyayım arkadaşlar. Şöyle şuraya koyayım bence. Evet şuraya da bir tane şöyle. Benim şeyim nerede ya? Olamaz. Ha, kasam nerede? Aa, benim kasam kaybolmuş. Neyse tamam ben de şuraya kapı koyayım. Tombiş sen.
Bakın Gökçe abla ben sana biliyorum. Ay tahta bir şey yok.
Tamam tamam teşekkür ederim. Ver bakalım şöyle şuradan alayım. Ha teşekkürler Tombiş'im benim. Şöyle. Şuraları da hızlıca kapatalım.
Hazır mısınız Gökçe?
Bir dakika.
İşinizi bitirmeye geleceğim.
Şimdi benim bitti bile işim bitti bile şöyle. Asıl ben senin işini bitireceğim. Göreceksin sen Gürol. Şöyle bakalım şurayı da yapayım. Bir de şurayı kırayım arkadaşlar şöyle. Şöyle şuraya da kapı koyayım. Şöyle kapımı da koyuyorum. Evet bizim evimiz hazır bir kere, tamam mı? Evet Tombiş'im bizim evimiz oldu bile.
Benim de evim hazır.
Senin de hazır mı? İyi o zaman. Şimdi hazırsan senin yanına gelmeye başlıyoruz. Şöyle gelelim hadi Tombiş.
Gelemeyeceksin ki, gelemeyeceksin ki.
Geleceğim bir kere geleceğim.
Bak kılıcın daha yok, zırhın bile yok. Benim bak baltam da var.
Aa zırh almayı unuttum ben. Benim hızlıca zırh almaya başlıyorum.
Gökçe abla bekle ben alıyorum sen gel. Hadi hızlı ol Gökçe abla bizim adamıza gel Bana bu yoksa.
Tamam tamam, merak etme, ben zırh alıp geliyorum hemen.
Lan! Lan Tombiş!
Şöyle zırh alayım şöyle.
O gelmiş! Tombiş nereden geldi buraya?
<laughs>
Buraya nereden geldi? Ulan Tombiş!
Yine gizli gizli geldim.
Hadi Tombiş'im yapabilirsin.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Hadi Tombiş yapabilirsin. <laughs> Şöyle ben bir hızlıca zırh almaya gideyim arkadaşlar.
Hayır, hayır Tombiş, Tombiş, hayır, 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 git, git.
Merhaba köylü. Ben zırh almaya geldim. Şöyle şunu şuraya koyayım. Şunu da şöyle şuraya koyayım arkadaşlar.
Aa, Tombiş gizli gizli gelmiş. Gökçe.
Şunu da şöyle kırayım.
Oo, al şu köpeğini başımdan.
Ya ne diyorsun sen? Benim Tombiş'im hakkında düzgün konuş bir kere. Seni pişman ederim bak bu söylediklerine. Bir de şöyle şunu alayım.
Aa, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş. İşte bu düşürdüm.
Geliyorum Tombiş'im, geliyorum Tombiş'im, sen merak etme.
Gökçe, yumurtanı kırmaya geliyorum.
Şöyle zırhlarımı giyeyim.
Yumurtayı kırmaya geldim.
Ah, hayır olamaz, olamaz.
Yumurtayı kırmaya geldim. Ah, ah, aşağı düş Tombiş.
Geldi. Ah, ah, sen de düş, sen düş, sen düş asıl.
Ah, al bakalım. Sen de. Hayır, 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 kıracağım.
Olamaz, sinsi şey, sinsi sinsi gelmiş. Şöyle, aa, olamaz, olamaz.
Geldim, kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Tombiş. Ya Tombiş olamaz.
Ah, hayır.
Ya Tombiş ya dikkat et.
Ah, ah, aşağı düştüm.
Oley, aşağı düştü. Oh be, şimdi Gürol'un yanına gideyim de görsün şu gününü bakalım. Şöyle arkadaşlar gideceğim şöyle.
Şunlara bakın arkadaşlar, gizli gizli yer yapmışlar bana doğru. Ben şunları şöyle kırayım da gelemezsin ki.
Şöyle gideyim.
Ah, aşağı düş. Ah, düşmedi.
Aa, olamaz.
Düşmedi.
Gürol gördü, Gürol gördü.
Düşmedi.
<laughs> Gürol gördü arkadaşlar.
Düşmedi.
Şimdi mahvedeceğim, mahvedeceğim,
Tombiş. Hayır.
Ulan kıyam Gökçe kıyam.
mahvedeceğim. Hadi kır, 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 kır.
Hayır.
Kır şöyle, kır, kır, kır Tombiş, kır.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Tombiş kır hadi, kır Tombiş.
<laughs> Ya.
Kır Tombiş, Tombiş, kır, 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 kır. Şöyle, şurayı da alayım, şöyle kır bakalım, kır.
Hayır, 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 kıramazsın.
Aa, nerede, nerede bunun yumurtası?
Gidin.
Olamaz.
Hayır, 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 hayır.
Ya olamaz. Çekil bakalım şuradan sen, çekil. Şöyle.
<laughs> Hayır.
Ah, kırdık, kırdık. Tombiş senin yumurtanı kırdı.
Hayır, hayır ya. Hayır ya.
Oley, biz kazandık, biz kazandık.
Ulan kıydım ya. Kıydım ya. Kıydım.
Ya arkadaşlar ya, hile yaptılar ama.
Evet, aferin sana Tombiş'im. Öptüm seni kocaman. Tombiş'im sayesinde kazandık bir kere.
Ya of ya.
Ya vurma.
Hile yaptınız. Onu yaptınız. Ben de yumurtanızı kırmaya gidiyorum.
Hayır, hile falan yapmadık.
Ben de kırıyorum.
Hayır, kırma.
Aa!
<laughs> Öyle de düşersin. Aa, olamaz, ben de düştüm. Ya olamaz. Şöyle geleyim hemen, yumurtamı kıramazsın Gürol, tamam mı? Kırmayacaksın yumurtamı.
Ya kıracağım.
Hayır, kırmayacaksın. Ben kazandım bir kere. Hile yapma, tamam mı? Duydun mu Gürol?
Al, kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Aa, olamaz. Ya aa, yine düştüm. Olamaz. Oh ya, kırdın mı? Kırdın mı yumurtamı?
Onun için biz kazandık ya. Biz kazandık işte ya. Gitsene başımızdan.
<laughs> Evet, git bakalım şöyle.
O zaman evinizi kırarım ben de sizin.
Ya kırmayacaksın Gürol. Valla git ya başımızdan, git dedim sana. Ya git dedim Gürol ya. Aa, kırdı evimizi, görüyor musun?
İyi tamam, hadi gittim.
Allah Allah ya, cani şey seni. Niye kırıyorsun evimi? Ben senin evini kıracağım, tamam mı? Gör bakalım sen şimdi şöyle. Senin evini bir kıralım. Aa, olamaz, olamaz.
Hayır, yenemezsiniz.
Bir kere ben istediğim yere gelirim. Aa, olamaz. Ya of ya, olamaz.
<laughs>
İyi tamam ya, artık birbirimize bulaşmayın. Biz kazandık işte, hile yapma sen de.
Öyle biz kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman, görüşürüz ve bay bay.